Schönen guten Tag, Rojbaş, buenos dias, kalimera. Merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. İşte geldim, buradayım ve yeni bir haftalık Almanya gündemiyle tekrar karşınızdayım. Hemen vakit kaybetmeden bu hafta Almanya'da hangi konuları konuştuk onlara bakalım. bir. Almanya'nın enerji sorunu. Kışa hazırlanmaya devam ediyoruz. Ekonomi Plan, e, Bakanımız yeni bir tasarruf planı açıkladı. Detaylarına bakacağız. Rusya'ya yapılan, uygulanan yaptırımlara bakacağız. Şimdi sağcı popülist A F D ile Sol Parti nasıl oluyor da Rusya'ya yaptırım yapmayın diyor diye bir tweet atmıştım. Bunun detaylarına bakacağız. dokuz euroluk bir bilet vardı biliyorsunuz. Ağustos sonunda kaldırılacak. Buna alternatifler tartışılıyor. Vatandaşlık parası var. Çalışma Bakanı tarafından e, tanıtılan bu hafta. Daha sonrasında Petersberg İklim Diyaloğu Konferansı'nda e, birçok ülke Almanya'da buluştu bu sene. Scholz'un, Başbakan Scholz'un videosunu ben hatırlarsanız size hafta içinde tercüme edip paylaşmıştım. Yenilenebilir eleştir, yenilenebilir enerjilerle ilgili ve bunun eleştirisini haftalık gündemde yapacağımı söylemiştim. Bunun detaylarına bakacağız. Kendisini eleştireceğiz. Hava durumu Almanya'da ve Avrupa'nın genelinde aşırı inanılmaz, dayanılmaz böyle aşırı bir sıcak var. Bununla ilgili çok fena detaylar var maalesef. Buna bakacağız. Korona ile ilgili bazı şeylerimiz var, gelişmeler var. Onlara bakacağız. Şimdi ben bunların hepsiyle ilgilenmiyorum. Bana başlıkları videonun açıklamalar kısmında yaz. Ben de onunla böyle dakikalarına bakarak time kodlarını ekleyeceğim. Tık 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 hangi haber sizi ilgilendiriyorsa arkadaşlar o haberi atlayarak izleyebilirsiniz bunları. Hemen birinci haberle başlayalım. Doğalgaz sorunu var biliyorsunuz Almanya'da. Neden? Çünkü Rusya'ya yaptırımlar yapıldı. Rusya dedi ki bir dakika canım dedi, ben sizin bir doğalgazınızı bir keseyim, bir aklınız başınıza gelsin. on gün boyunca biliyorsunuz e, şeyi doğalgaz göndermeyi bırakmıştı ve sonra biz de Ekonomi Bakanı dedik ki yani bu on gün sonrasında belki tekrar e, vanaları açmayabilir demişti ama öyle olmadı. Beklenilenin aksine Rusya dedi ki biz göndermeye devam edeceğiz ama yüzde kırk potansiyelle, yani normalde yüzde yüz gönderirken bir günde doğalgazı şimdi çok daha az bir seviyede gönderiyor. O yüzden kışın ne yapacağız tartışmaları hala devam ediyor. Bir de Rusya ile ilgili şöyle bir şey var biliyorsunuz. Eski hükümette, Merkel hükümeti de hep diyordu ki Rusya İkinci Dünya Savaşı'nda bile doğalgaz göndermeyi bırakmadı. Yani yapılan anlaşmalara hep sadık kaldı deniliyordu. Şimdi ne kadar bunu Rusya'nın işine gelir ve yapar, ne noktadan sonra bırakır, yaşayıp göreceğiz. Şimdi bu tartışmalar sürerken kışa hazırlanma yolunda Almanya Ekonomi Bakanı bir tasarruf planı hayata geçirdi ve dedi ki eğer böyle bir kötü bir senaryoyla karşı karşıya kalır, kalırsak yapılması gereken bazı pardon ay yutkunamadım hızlı konuşmaktan, bir sakin <laughs> konuşayım. Bir tasarruf planı hayata geçirelim ki şimdiden hazırlanalım. Şimdi mesela bir, Kamu binaları boşken ısıtılmasın. İnsanlar yokken ısıtmaya gerek yok. Gaz tasarrufu, çünkü her yerden doğal gaz tasarruf etmek istiyor. İki, ev sahipleri normalde biliyorsunuz anayasa olarak belli bir derecenin altına düşmemesi gerekiyor sizin kaldığınız evlerin ısınma seviyesi. E, şimdi şirketlere ve ev sahiplerine deniliyor ki bu belli şartlar altında, mesela siz tatile gitmişsinizdir, evde yoksunuzdur, düşürülebilir. Bunun detaylarını göreceğiz ama. bir Ekim'den itibaren, üçüncü nokta, bir Ekim'den itibaren kömür santralleri tekrar devreye girecek. Biliyorsunuz bununla ilgili yasal düzenleme geçen hafta zaten yapılmıştı. Yani şimdi eğer ne olur ne olmaz ısınmayla ilgili bir sorun olursa kömür santralleri direkt devreye girebilecek. Ee, ve şöyle bir şey varmış, evlerdeki özel havuzlar ısıtılmayacakmış. Şimdi bunu görünce ben <laughs> biraz böyle bir gülümsedim. Sonra dedim ki aa evet, yani bu şekilde hayatlar yaşayan insanlar da var. Kimsenin malında mülkünde gözümüz yok tabii. Helal hoş olsun. Helal parayla kazanmışlarsa ama aa enteresan dedim, böyle bir tasarruf planında bunun bile düşünülmüş olması enteresan. Tabii nasıl kontrol edebilecekler onu bilemiyorum. Eee Diğer yandan Alman sanayi de böyle bir duruma hazırlanıyor. İşte alüminyum sanayiden yapılan bazı açıklamalar var. Şirketler diyor ki bize gaz lazım çünkü biz işte çok fazla ısınma, sıcak enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. Kimya sektörüne baktığınızda onlar da diyorlar ki biz ne olur ne olmaz diye depolama kapasitelerimizi genişletiyoruz ama yine de hazırlıyoruz. Tasarrufa da, yani ısınmada bir tasarrufa da gidebiliriz. Bu şekilde kendimizi hazırlıyoruz diyorlar. Mesela kim demiş bunu? Kimya biliyorsunuz çok büyük bir şirket var. Alman şirket B A S F, B A S F yani B A S F Türkçe okunuşuyla. Ee, onun varisiyle hatırlarsanız geçtiğimiz sene bir röportaj yapmıştım. Kendisi e, işte dedelerinin dedelerinin kurduğu bu şirketten, şirketten alacağı e, varis e, kendisi, şirketin varisi. Buradan kendisine kalan parayı e, kullanmak istemediğini ve hatta bunu işte devlete vererek e, vergilendirilmesini istediğini söylemişti. Çok ilginç bir röportaj. Neden yani böyle zengin bir insan neden böyle bir fikri e, savunur diye merak edenler o videoyu da izleyebilirler. Şimdi muhalefet ne diyor peki, ona bakalım hemen. Muhalefetten Hristiyan Birlik'ten C S U Partisi'nin biliyorsunuz başkanı Söder dedi ki e, benzin indirimi sürdürülmeye devam etsin, kira yardımı yapılsın insanlara. Sol Parti de diyor ki Eylül'den itibaren Hartz vier alanlar, biliyorsunuz işte e, işsizlik parası iki denilen bir şey bu. Eylül'den itibaren iki yüz euro daha fazla para alsın deniliyor diyorlar e, ve dokuz euroluk bilette kullanılmaya devam etsin diyor. Muhalefetten bu şekilde de sesler var. Tüm partiler ama şunu söylüyor. İşte diyorlar ki meclis tatile girmiş olsa bile bir araya gelip e, kışın ne yapacağımızı tekrar konuşalım. Gelelim ikinci konumuza. A F D, Sağ Popülist Parti ve Sol Parti Nasıl olur da Rusya konusunda aynı paydada birleşir? Şimdi ikisi de diyor ki Almanya'nın çıkarlarını düşünmemiz lazım. A F D bunu söylüyor. Yaptığımız, uyguladığımız yaptırımlar bize kötü olarak, zam olarak geri dönüyor diyor. Sol Parti de benzer bir şey söylüyor. Ama Sol Parti de bunu biraz daha anlamak, daha hani mantığa uygun, çünkü işte Sol Parti'nin geçmişinden gelen ideolojik bir yakınlık diyebiliriz. Siyasi bir ideoloji. Peki A F D neden? Bununla ilgili bir tweet atmıştım. Detaylarına bu hafta gireceğimi söylemiştim. Şimdi A F D mesela bu Ukrayna, Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaşta Ukrayna'ya silah gönderilmesini de istemiyor. Peki neden? Yani A F D'nin Rusya'yla nasıl bir bağlantısı olabilir? Berlin'de şöyle bir şey var. Şöyle bir örnek vereyim size. Ee, Almanya'da, pardon Rusya'da doğup büyüyen bazı Almanlar var. Sonrasında işte İkinci Savaş, İkinci Dünya Savaşı sonrasında dönmüşler. E, Almanya'ya gelmişler ama işte mesela bizde olduğu gibi çok fazla Almancaları yok. Hala Rusya'ya daha farklı bir e, sempatiyle bağlılar. Berlin'in Marzahn'da mesela A F D'nin bir tane milletvekili var. Ve bu adam özellikle bu Russlanddeutsche, yani Rusya Almanları denen kişiler sayesinde seçildi. Yani adamın böyle bir çıkarı var. Milletvekili olarak, siyasetçi olarak. Bu bir. İkincisi, A F D'nin bazı milletvekillerinin Rusya'ya, Moskova'ya davet edilip bazı oligarklarla bir araya getirildiğine yönelik birçok haber çıktı. İşte hatta e, bağışlar yapılıyor mu, yapılmıyor mu gibi tartışmalar sürüyor. E, bazı milletvekilleri yok biz asla gitmedik derken diğerleri gittiklerini, hatta bu oligarklar tarafından kendilerine kapalı zarflarda işte paralar teklif edildiğini ama bunların kendilerinin kabul etmediğini söylüyorlar. Yersen diyorum ben de. E, gidenler ve hiç açıklama yapmayanlar gittiler ve paraları aldılar, bu yüzden mi konuşmuyorlar diye bir soru işareti de var tabii ki. Bununla ilgili çok yapılan haberler vardı. İşte bazı bu tip bağışların alındığına yönelik. Diğer yandan işte bu A F D'li milletvekilleri Rus medyasına çıkarak Almanya'yı sürekli eleştiriyorlar. İşte Almanya'nın yanlış bir politika izlediğini, Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı hakkında kesinlikle haklı olduğunu söylüyor. E bu da tabii ki Rusya'nın işine gelen bir şey. Diğer yandan bakın bir şey daha söyleyeyim. Bu noktayı da bitirelim bu şekilde. Almanya'da Zentralrat der Russlanddeutschen, işte Rus Alman, e, Rusya Almanları Merkezi Merkez Kurulu diye bir şey var, dernekleri var ki işte on altı üyesinden on biri aslında A F D'ye bağlı ya da A F D'ye yakınlığı olduğu bilinen kişilermiş. E, onlar da böyle işte güya Rus kültürüyle ilgili faaliyetlerde, etkinliklerde falan bulunuyorlar. Hatta e, sambo sporuyla ilgili kurslar falan veriliyor, e, veriyorlarmış. E, ilginç bir şey. Bu ilginç olan şu, sambo Putin'in sevdiğini söylediği, yani Putin'in severek yaptığı spor dallarından birisiymiş. Enteresan. Spiegel dergisi bununla ilgili bir yazı, e, makale yazmıştı ve Putin'in faydalı aptalları demişti A F D'li milletvekilleri hakkında.
Evet, davay davay yani A F D davay davay e, hadi hadi demek biliyorsunuz Rusça. E, ben e, biliyorsunuz Almanya'ya ilk geldiğimde Almanca öğrenmek için gönderilebilecek en kötü okul olan Hauptschule'ye, yani en kötü eğitim seviyesi veren Hauptschule'ye gönderilmiştim. Birçok göçmen kökenli e, çocuk da oraya gönderiliyor zaten. Ama orada bu Russlanddeutsch, yani Rusya'dan sonradan gelen Alman kökenli, aslen Alman kökenli çocuklarla, e, yani arkadaşlarım onlar da iki üç sene onlarla birlikte aynı okula gittik. İnanılmaz zeki. İnanılmaz zeki insan. Matematik, fizik, kimya, bunu her defasında söylüyorum hep böyle e, onların konusu açıldığında. E, ama onlardan çok güzel küfürler öğrendim. Davay davay, hadi hadi de küfür değil tabii, bir kelime sadece. E, bu da ilginç bir şey benim için yani. Evet, gelelim diğer konumuza. Almanya'da biliyorsunuz yaz aylarında geçerli olmak üzere hayata geçirilen dokuz euroluk bir bilet vardı arkadaşlar. Ee, güzel bir şeydi. Neden? İnsanları hani biraz da toplu taşıma kullanmaya teşvik etti. Ama bunun asıl nedeni tabii ki şu anda yaşadığımız enflasyon nedeniyle hükümet dedi ki tamam, bir şekilde insanlara yardım etmemiz lazım. Şimdi Ağustos sonunda bu bilet ortadan kalkıyor ve tartışılan konu da şu: bu bilet devam etmeli mi, etmemeli mi? Ederse ne şekilde etmeli? Şimdi mesela işte Hristiyan Birlik'ten Söder devam etsin diyor. Bakın aslında herkes bu bilet devam ettirilsin diyor. Tüketiciyi Koruma Derneği diyor ki evet mantıklı, tüketiciler açısından enflasyon var, devam etsin. Ha, dokuz euro olmaz ama yirmi dokuz euro olsun diyorlar mesela. Alman Taşımacılık Şirketleri Birliği, onlar da evet devam etsin, insanlar toplu taşımaya yönelsin diyorlar. Onlar da diyor ki hani dokuz olmaz, hadi dokuz olmadı altmış dokuz olsun. Tamam. Federal Çevre Dairesi, onlar diyor ki bu iklime de iyi. O yüzden devam etmeli bu. Bakın bu kadar insan ve bu kadar dernek, bu kadar kurum e, devam etsin diyor. Peki tüm bunlara karşı çıkan tek kişi kim şu ana kadar? Yani federal şey F D P'li e, Ulaştırma Bakanı bile devam etsin diyor. Tek karşı çıkan kişi Başbakan Olaf Scholz. Neden? Warum? <laughs> Yani neden? E, kendisi diyor ki hayır, biz bunu sadece üç aylık e, hayata geçirdik. Nine nine. Yani biliyorsunuz Almanya'da nine ise nine. Ne kadar bu nine olabilir? dokuz olmasa bile yirmi dokuz ya da altmış dokuz euroluk bir model olabilir mi? Göreceğiz ama bakın şöyle ilginç bir örnek vereceğim size. Şimdi bir de bir, yani masada olan e, önerilerden birisi de üç yüz altmış euroluk. Yani her güne bir euroluk gibi üç yüz altmış beş gün yılda e, her güne bir euroluk bir bilet. Bunun örneği nerede? Viyana'da. Viyana biliyorsunuz yıllardır e, dünyanın en yaşanılabilir kenti olarak birinci sırada yer alıyor. Ve Viyana'da şöyle ilginç bir şey varmış. Bu model Viyana'da var. Ve e, insanlar işte üç yüz altmış beş euro vererek her türlü toplu taşıma e, aracına binebiliyor. Her türlü mesafeye gidebiliyor. Yani Köln'den Düsseldorf'a da, Köln içerisinde de Berlin içerisinde de her yere bu bileti kullanabiliyorsunuz.
Ee, o yüzden deniliyor ki Viyana'da bu yüzden şehir içinde çok daha az araç var. Hatta Viyana'da şöyle ilginç bir istatistik varmış. Onların verdiği istatistiklere göre kayıtlı taşıt sayısından çok bu üç yüz altmış beş euroluk bilet sahibi varmış. Bence çok ilginç bir şey bu. Gerçekten çok ilginç. Yani çevre açısından da çok önemli. Kentlerin e, iklim krizi açısından da kentlerin daha yaşanılabilir bir yer olması için de önemli. Tabii vatandaşın e, cüzdanı için de önemli. E, bir de şeyi Viyana ile ilgili şöyle ilginç bir şey var. Şehir planlamasında onlar feminist bir şehir planlaması yapmışlar. Çok enteresan. E, <clears throat> şu demek, yani bulunduğunuz yerde özellikle yaşadığınız bir binada bir kadın olarak, anne olarak yaşıyorsanız en önemli, ulaşmanız gereken en önemli yerler eczane, hastane, klinik, toplu taşıma, alışveriş merkezleri, marketler hep kadınların yürüye, yürüme mesafesinde olabilecek şekilde inşa edilmiş. Ne kadar önemli değil mi? Bakın bir şehri kurarken nelere dikkat ediyorsunuz ve bu insanların hayatına nasıl olumlu bir şekilde yansıyor. İşte anaokulları da buna dahil, okullar da buna dahil. Ee, Viyana'da yaşayanlar varsa tecrübelerini yazsın lütfen bu konuda. İşte yani bu hani modern kültür bu. Sivilizasyon e, ya da modern çağa uygun şehirler bu şekilde oluyor. Boşuna demek ki birinci olmuyor Viyana. Evet, Viyana'dan sonra Çalışma Bakanımıza gelelim. Şimdi Çalışma Bakanı e, biliyorsunuz işte yeni bir hükümetimiz var. altı yedi aydır yaklaşık. Onların zaten koalisyon anlaşmasında söz verdiği bir vatandaşlık parası vardı. Bu vatandaşlık parası ile ilgili artık yeni yavaş yavaş somut adımlar atılmaya başlandı. bir Ocak'tan itibaren, bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren yürürlüğe geçmesi bekleniliyor. Şimdi Hubertus Heil, Çalışma Bakanı dedi ki bu Hartz vier kaldırılsın, Bürgergeld. Yani bu işte vatandaşlık parasını biz e, hayata sokalım ki kendisi sosyal demokrat, S P D'li biliyorsunuz. E, bu arada diğer Merkel hükümetinde de Çalışma Bakanı idi kendisi. Yani birçok kişi demek ki yaptığı işlerden memnun ki e, makamını da koruyabildi. Böyle bir parantez açalım buraya da. Şöyle bir şey var arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz bu e, Hartz vier e, alan kişilerde belli bir varlık e, denetlemesi yapılıyor. İşte evin varsa satmak zorundasın, araban işte belli bir seviyeye kadar sadece olabilir falan. Şimdi deniliyor ki bir Schonvermögen, yani e, sahip olduğunuz yatırımların, sahip olduğunuz paranın altmış bin euroya kadarsa eğer bir şey demeyeceğiz. Hani normalde işte şunu sat ondan geçin bizden devletten para alacağına deniliyordu. Bu olmayacakmış. Diğer yandan biliyorsunuz işte işsizlik parası iki olarak da artık biliniyor bu. Ee, işte orada mesela diyelim ki işsizlik parası alıyorsunuz. Bu işsizlik parası ikiye alıyorsunuz ve e, kurum size diyor ki e, iş ve işçi bulma kurumu, işte şurada bir iş var buraya git diyor size ve siz gitmiyorsunuz. Bu sefer kurum size diyor ki o zaman sen senin aldığın işsizlik parasını kesiyorum. Çünkü sen benim önerdiğim bir yere gitmedin. E, o yüzden Böyle bir şey de diyor, deniliyor ki altı ay içerisinde, işsizliğin altı ay içerisinde böyle bir şey yapmayacağız. Sadece eğer işte biz sizi randevulara çağırıyorsak ve bunlara gelmiyorsanız bu tip yaptırımlar uygulayabiliriz deniliyorlar. E, deniliyor bu planlanan Bürgergeld konusunda. Kim karşı buna peki? F D P karşı. F D P kim? Şey gibi oldu. Daha kaçtı. <laughs> Daha nerede şey oldu. Yandı yuttu kül oldu. E, buna karşı olan e, parti koalisyon ortağı F D P, Hür Demokratlar yani. E, çünkü onlar diyor ki şimdi bir Ocak'tan itibaren zaten e, Almanya'da her şey enflasyona uydurulacağı için, yine o yüzden bir işte maaşlara zam falan geleceği için böyle bir şeye gerek yok diyor. Ama e, işte vatandaşı e, koruyan, e, haklarını savunan sosyal dernekler diyorlar ki hayır, bu çok yerinde bir adım oldu, doğru buluyoruz ve destekliyoruz diyorlar. Evet, gördüğünüz gibi işte Almanya bu şekilde enflasyonun e, vatandaşlara yansımasını biraz böyle abfedern deniliyor ya Almanya'da, biraz böyle hani yumuşatmaya çalışıyor ama ne kadar olacağını, ne kadar yumuşatabileceğini göreceğiz. Şimdi e, bizim yavaş yavaş, şu anda çok farkında değiliz ama önümüzdeki aylarda ve yıllarda, ki zaten hissediyoruz şu anda, e, ama cebimizi yakacak diğer noktalardan birisi de e, iklim ve iklim krizi olacak biliyorsunuz. İşte bu aşırı sıcaklar e, şey değil yani, hani iyi bir şeyin habercisi değil biliyorsunuz. O yüzden Almanya'da bu hafta e, yaklaşık on iki senedir yapıldığı gibi bir Petersberg İklim Diyaloğu Konferansı yapıldı ve Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock dedi ki şu anda bütün dünyada en büyük güvenlik tehlikesi iklim krizi dedi. Ee, ve bizim sekiz yıl içerisinde emisyon salınımlarımızı yüzde elli oranında azaltmamız gerekiyor dedi. Şimdi Scholz de, Başbakan Scholz de bununla ilgili bir video yaptı. Bu videonun tercümesinde Yiğit bana yardımcı oldu. Teşekkür ediyorum kendisine. Sağ ol Yiğit. Ee, işte dediğim gibi Başbakan Scholz'un farklı bir iletişim stratejisi var. Haftada bir böyle bir konu hakkında konuşuyor. Bu hafta konuştuğu e, konuyu da, videoyu da e, kanalımda izleyebilirsiniz. Türkçe altyazılarla ben bahsetmiştim. İşte biz fosil enerjilere geri dönmeyeceğiz e, falan diye bir açıklama yapmıştı kendisi. Şimdi e, bunun eleştirisini haftalık gündemde yapacağımı Twitter'dan belirtmiştim sizlere. E, Scholz iyi güzel işte diyor ki biz yenilenebilir enerjilere destek vereceğiz. Bu Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş, savaş nedeniyle şu anda işte kömür santrallerini tekrar devreye sokuyoruz ama bu kısa vadeli bir çözüm olacak. Peki o zaman Almanya'nın uzun vadede neler yapmayı e, düşündüğünü, planladığını bir bakalım o zaman eleştirmek için. Şimdi Ekonomi Bakanımız ne yaptı? İşte Rusya'dan doğal gaz gelmiyorsa biz gidelim Katar'la görüşelim dedi. Değil mi? Ve işte bir enerji ortaklığı yapılmak isteniyor Katar'la. Sıvılaştırılmış doğal gaz, L N G denilen e, alınması e, bekleniyor, planlanıyor. İşte doğal gaz tedariğini çeşitlendirmek istiyoruz diyor Almanya.
E, ayrıca iki ülke arasındaki ortaklığın yeşil hidrojen enerjisinde de e, işbirliğine de olumlu etki edeceğini söylüyorlar. Diğer yandan Scholz dedi ki yani işte bu Katar'la yapacağımız işbirliği yüksek teknoloji alanında da iki ülkeye de e, fayda verecek ve geliştirilmesini de istiyoruz dedi. Şimdi Rusya ile değil Katar'la işbirliği yapıyorsunuz. Buna perhis, buna lahana turşusu yani. Şeriatla yönetilen bir ülke Katar. Anayasa önünde kadın ve erkeğin eşitlik, eşit olmadığı bir anayasaya sahip. Katar. Yani anayasa değil aslında, şeriatla yönetiliyor yani buna ne kadar. Eşcinsellerin öldürüldüğü bir ülke Katar. Değil mi? Kameram sallandı şimdi. İşte Kasım ayında, önümüzdeki Kasım ayında FIFA Dünya Kupası turnuvası yapılacak Katar'da. Stadyumların inşa edilmesi için Katar'da çalışmaya gelen yabancı kökenli işçilerin iş kazalarında öldüğü haberleri var. Buna sesini çıkarmayan Katar, değil mi? Hakları yeniliyor, bununla ilgili haber yapmak bile yasak. Böyle bir Katar'la şimdi gittiniz siz işbirliği yaptınız. Ha, şimdi denilebilir ki real politik olarak işte düşünmek lazım. Ekonomi Bakanı'nın böyle bir sorumluluğu var. Gidip işte Almanya'daki vatandaşlarının kışın donmaması için böyle bir şey. Okey, kabul edersiniz, etmezsiniz. Böyle bir tarafı da var işin. Scholz de diyor ki biz şimdi e, hedeflerimize sadık kalacağız. iki bin kırk beşe kadar emisyon sal, e, salınımlarımızı indireceğiz. Diğer yandan G yedi zirvesinde ama verdiği bir söz de var. Bakın sanayi ülkelerinin, Almanya'nın da. Deniliyor ki iklim krizinden en kötü şekilde etkilenen ülkeler aslında en fakir olan ülkeler ve bu fakir ülkelerin bir sanayisi olmadığı için, emisyon salınımları bizim kadar olmadığı için onların aslında hiçbir suçu yok. Yani e, Afrika'da sanayisi gelişmemiş bir ülke, hiçbir şey, yani hiçbir suçu yok iklim krizinde. Hiçbir dememek demek doğru değil belki. Çok daha az bir e, suçu var belki de bu konuda. Ve en çok onlar etkileniyor. O yüzden G yedi ülkeleri dedi ki, G yedi zirvesi vardı. E, biz onlara yılda yüz milyar euro yardımda bulunacağız demişlerdi. Şimdi Almanya bu sözünü tutuyor mu ona bakalım bir de. Şu anda mesela güncel seksen milyon euroluk bir şeyden bahsediliyor Almanya için sadece. Ama bir dahaki önümüzdeki senenin e, bütçelerine baktığımızda, bu senenin bütçelerine baktığımızda, yıllık bütçe tasarılarında bunun artırılmasına dair hiçbir şey yok Almanya'da şu anda. Yani demek ki ne? Hani biz bunlara da destek vermek istiyoruz falan deniliyor ama çok az bir, cüzi bir rakam veriliyor. E, yani demek ki e, çok da e, şey bir e, niyet değil. Somut adımlar atmıyorsunuz bunun yükseltilmesiyle ilgili. Demek ki biraz da Lippenbekenntnis, yani sadece sözde kalan bir şey oluyor.
Evet, e, böyle de bir şekilde Scholz'un haftalık videosunu eleştirmiş olalım diyorum ve şu anda benden de görüyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Arkadaşlar çok sıcak. Hava gerçekten çok sıcak Berlin'de ve kötü bir sıcak. Yani e, sıcak havalara geçelim şimdi. E, terliyorum mu diye bakıyorum ben de arada sırada. Çünkü terleyince parlıyorsunuz. Normalde işte gelip böyle pudralayan falan arkadaşlar olurdu ama ben bunu tek başıma yapamadığım için tabii ki kendimi kontrol etmekle kalıyorum. Sonra da yazıyorsunuz saç, saçını oynadın, yok yüzünü oynadın falan filan. Anlıyorum, haklısınız ama profesyonel bir stüdyo ortamında yapmıyorum sonuçta ben de bu videoları. Affınıza sığınıyorum. Şimdi yani bu salıdan itibaren Berlin'de hafta, bütün hafta boyunca o kadar sıcaktı ki ilk gün salı günü ben zaten hiç dışarı çıkmadım. Hiç dedim beni ilgilendirmez. <laughs> İşim gücüm yok, dışarı çıkmayacağım. E, salı mıydı? Çarşambaydı pardon. E, ama akşam altı altı buçuk gibi çıktım. Yani şu binanın kapısının dışarısına çıktım ya. Yani ya öyle bir sıcak hava kütlesi böyle üzerime doğru geldi ki şey bilir misiniz? Hani böyle Türkiye'ye tatile gidersiniz. Uçaktasınızdır böyle. İneceksiniz, bekliyorsunuz. Uçağın kapısı bir açılır, siz böyle dışarıya doğru ilk adımınızı attığınızda böyle bir sıcak bir hava böyle yüzünüze çarpar ve böyle olursunuz. Aynen öyle oldum. Dedim ki aman Allah'ım, bu hissi ben uzun zamandır hissetmemiştim. Böyle bir sıcağın bana doğru çarptığını. Çok çok sıcak. Sadece bize değil, bütün Avrupa'da bakın. Ee, Portekiz'de yaklaşık bin kişi hayatını kaybetmiş. İspanya'da yaklaşık bin kişi hayatını kaybetmiş sıcaklardan. Ee, o yüzden işte Verdi'de diyor ki sendika e, daha az çalışsın ya da paydos yaptığında işçiler daha uzun süre paydos yapabilsin. Ya da işte sıcak olduğu için işe gidilmesin, home office yapılsın gibi önerileri var. E tabi bunlarla ilgili şimdi Almanya'da çalıştığınız yerlerde çok sıcak olmadığı için klima da yok. Pişiyorsunuz yani, gerçekten <laughs> pişiliyor. E, yalnız şöyle ilginç bir şey vardı. Almanya'da şöyle bir şey oldu. yirmi sekiz asker fenalanmış. Nerede diyeceksiniz. Şimdi Temmuz'da yirmisindeydi galiba. Her yirmi Temmuz'da Hitler suikastinin yıl dönümü anılıyor. Ee, işte orada da ne olmuştu kısa bir size bahsedeyim. İşte bir düzey, üst düzey Alman asker Hitler'i öldürmek istiyorlar. Yani diyorlar ki yeter yani bu adamı öldürelim, İkinci Dünya Savaşı bitsin. Ee, öldüremediler maalesef bu suikast girişimi. Ee, özellikle neydi? Ee, askerin adını söyleyeceğim size tam. Stauffenberg tabii. Klaus Schenk von Stauffenberg liderliğinde işte bir grup üst düzey asker yapıyor bunu. Ee, Enes şeyin Hitler'in işte orada bulunduğu karargaha bomba yerleştiriyorlar ama e, bomba patlıyor ama Hitler yaralı bir şekilde kurtuluyor falan. En sonunda askerleri tabii idam ediyorlar.
E, kurşuna diziyorlar. Bu da her sene Almanya'da anılıyor. Şimdi neden anlatıyorum bunu? Sıcakla ne alakası var diyeceksiniz. Şu alakası var. E, bu senede kutlanıldı ve bu hafta çok fazla böyle aşırı bir hava sıcaklığı olduğu için e, orada e, bulunan askerler, işte Savunma Bakanı var, askerler var falan, şeyde duruyorlar, böyle hazır oldu duruyorlar. E, fenalaşmışlar. yirmi sekiz tane asker <laughs> fenalaşmış. Çok kötü bir şey çünkü yani kıpırdayamıyorsun, bir şey yapamıyorsun, e, hiçbir şey elinden gelmiyor. Bir, bir saatlik bir tören var ve sen o güneşin alnında duruyorsun. Sonra Savunma Bakanı da şey demiş yani, altınıza keşke kısa bir tişört, kısa kollu bir şey giyseydiniz, e, e, gömlek giyseydiniz. Ayrıca bu üniforma mecburiyetinde daha hani rahat bir şekilde kendinize göre yorumlayabilirsiniz <laughs> demiş. İlginç bir açıklama olmuş gerçi kendisininki de. Enteresan yani. Şimdi havadan sonra gelelim ee, <laughs> diğer bir felaket, bıktık bıktık bıktık, koronaya. Ee, korona konusunda sadece iki üç tane kısaca e, şeyimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni bir varyantla karşı karşıyayız. Omikron'un amcasının oğlu diyelim yani biz ona. B A iki nokta yetmiş beş. Hindistan, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda ve İngiltere'de görüldü. Almanya'da görülmeye başlanan bir varyant ama işte Sağlık Bakanı diyor ki çok büyük bir tehlike söz konusu değil Almanya için. E, ayrıca Sağlık Bakanı dördüncü aşının olması konusunda önerilerde bulunuyor. Maske mecburiyeti sonbaharda gelebilir, haberiniz olsun. E, yalnız bu rakamlarla ilgili şöyle bir şey var Almanya'da. P C R testleri artık ücretli olduğu için, Schnell testler kaldırıldığı için hızlı testler ücretsizdi vatandaşlara. O yüzden Almanya'da şu anda uzmanlar diyor ki bizim elimizde şu anda güvenilir bir bilgi veri tabanı yok. Blindflug diyorlar. Yani gözümüz kapalı uçuyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir pandemi sürecinde Almanya gibi bir ülkede gözü kapalı uçuyoruz. Rakam yok. Neyse en sonunda sonbaharda toslarız yani bir yerde. Ondan sonra da görürüz neler yaşayacağımızı. Diyorum ve bu haftanın bülteninin sonuna geliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz reklam ve işbirlikleri yapmaya başladık. İlgilenenler e, aşağıda belirteceğim mail adresinden benimle iletişime geçebilirler. Diğer yandan Türkiye'den e, getirilmesi beklenen havaalanlarında çalışmak üzere Almanya'da işçilerle ilgili e, biliyorsunuz araştırmaya devam ediyorum. Gelişmelerden size haberdar edeceğim. Diğer yandan Twitter'da da paylaşmıştım. Biliyorsunuz işte biz Almanya'da aşı olurken e, bir belge imzalatıldı bize. İşte yan etkilerine dair bilgiler verildiğine dair. E, Türkiye'deki izleyicilerim bana dediler ki işte bize gönderilen, bizim imzaladığımız belgelerde şey deniliyor. Üretici firma hiçbir sorumluluk kabul etmiyor yan etkilerle ilgili. Bununla ilgili BioNTech'le görüşüyorum. Sağlık Bakanlığı'yla görüşüyorum Almanya'da. Robert Koch Enstitüsü ile görüşüyorum. Bununla da ilgili haberlerin peşindeyim diyorum. Yağmur'a ve Yiğit'e bu haftalık bültene verdikleri destekleri için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Önümüzdeki hafta Cuma günü tekrar en geç birlikte olacağız. O sırada tekrar birkaç video gelecek.
Tıklayın, abone olun, zili açmayı unutmayın, haberiniz olsun. İzlediğiniz için teşekkürler, güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Haftaya tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.